Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Şöyle güzel bir Antalya akşam üzerinden herkese merhabalar arkadaşlar. Havamız şu an çok güzel. Fazla sıcak değil, fazla soğuk değil. Güzel rutin bir güneşimiz var. Klasik bir Antalya akşamı. Evet, bunlar ne arkadaşlar? Şöyle gölgeye alayım. Gölgede göstereyim size. Bunlar bombalar. Bunlar bomba arkadaşlar. Şöyle gölgede tam net belli olsun diye gölgeye aldım. Şu gördüğünüz boz arkadaşlar. Benle Mutlu'nun çalışması, ortak çalışması. Anne benim, baba onun. Şekerilerden çıkma bir boz. 14 kuyruk, 10 fake arkadaşlar. Benim takkalı şekerim vardı biliyorsunuz, geçen sene Mutlu'nun uçurduğu. O ve Mutlu'nun oynayan şekerinin yavrusu boz arkadaşlar. Hani anlatmama gerek yok zaten, güzelliğiyle her şey ortada. Bu da ne arkadaşlar? Canomuzdan bir adet yavru. Bu orijinal Cano'nun yavrusu arkadaşlar. Birebir orijinaldir. Bu hangi şeyden? Şampiyondan alınma. Şampiyonla Cano'nun yavrusu var arkadaşlar. Mutlu'da kaybolan vardı biliyorsunuz. Ondan sonraki yumurtaları kaydırmıştım. Çatıda hala iki takım kuş var. Bakıcı olarak kullandığım, oradan çıkan bozkirlim, size söylemiştim. Bomba kuşlar geliyor. Bomba kuşlar izleyeceksiniz diye. Evet, varan 2. Bir tane de içeride var. 3. Şimdi onu izleyeceğiz zaten. Videoyu atlamadan izleyin. Nelere dikkat ediyorum, ne yapıyorum. Hepsini tek tek sizlerle paylaşacağız. Bu video uçum videosu olacak arkadaşlar. Şunları bir yerine kaydırayım. Koyayım şöyle açığa doğru. İkisi de alışkın olmadığı için 3-4 gündür telde. Bugün ama bırakacağım kuşları. Evet, çavuşu dışarı çıkardık arkadaşlar. Çavuş birazdan içtima alacak. Bundan önceki videoda izlediniz. Bu bizim yavrularımıza öncülük edecek kuş. Daha önceki videoyu izlemeyen arkadaşlar ne olduğunu, hangi kuş olduğunu oradan izleyebilirler. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Size uçum şeklini anlatacağım. İlk önce bunu kaldıracağım. Bunu uçuracağız. Aradan bu biraz kanat ısıttıktan sonra, çünkü bunun da nefeslenmesini istiyorum. Yanına bir yavru atacağız. Sonra kılavuzları atıp pırıltıyı verip indireceğiz. Uzun metrajlı bir video olmayacak. Çünkü bundan önceki videoda da söylemiştim size. Amacım bunları hedefe, yani şuraya indirebilmek arkadaşlar. Herhangi bir yere atmadan. Çünkü yer yeni, kuşlar yeni. Sıkıntımız o. Önceliğimiz arkadaşlar kuşların buraya inmesi. Arafımızı bir kaldıralım. Ondan sonra gerisini kaldıralım.
Evet, Arap'ımız kalktı. Kuş hakkında size biraz bilgi vereyim ben. Hem izleyelim hem de kuşla ilgili size bilgiler aktarayım. Kuş arkadaşlar diğer arsada söktüğüm bir kuş. Orta kanatlarını aldım farkındaysanız. Çünkü kuş yerine bastırılamayan bir kuş. Yani inemiyor, inemiyor, inemiyor. Daha sonrasında gidiyor, hiç alakasız yerlere iniyor. Sinan'dan aldığım bir yavruydu. Yaz sonu söktüm. Daha sonrasında baktım ki yer hakimiyeti sıfır. Sinan'a verdim. Dedim ki o çünkü denemem için göndermişti. Dedim birader kuş her şeyiyle çok güzel fakat yer hakimiyeti olmayan bir kuş. O yüzden sağa sola attığı zaman biliyorsunuz benim herhangi bir isterse gelip şuraya 150 takla atsın. İstediği kadar sefer yapsın. Benim işim olmaz. Direkt şutlarım gider. Bu da öyle bir kuş. Sonracıma Sinan arkadaşımız işe başladı. Dedi ki abi dedi benim bunları uçurmaya vaktim kalmadı. Sen dedi bunu sat. Ondan sonra aslında bakarsanız çok güzel altı çalışacak bir kuş. Çalışılacak bir kuş. Yani damızlık olarak çok ideal bir kuş. Fakat ben bunu tesadüfi burada kaçırdım. Sonra gittim öbür arsada yakaladım kuşu, getirdim buraya. Dedim ki ya dedim ben bunu bir uçurayım, buraya bir deneyim, bastırabilirsem eğer. Uçuralım dedik. Bismillah dedik. Bunu uçurmaya başladık. Güzel oynuyor. Birazdan göreceksiniz zaten. Kuyrukların ortasını almamın sebebi arkadaşlar son şeyimizi kullandık. Son mermimizi kullandık. Son mermiden kastım nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer ki kuşu alıştırdınız, yeriniz uygun değil, yani rahat inebilecek bir yer değil. Kuş da sıkıysa arkadaşlar ne yaparsınız biliyor musunuz? Orta kuyruğunu alırsınız. Önce kuşu oraya rahat inmesini sağlarsınız. Kuş oraya bir korkudan yani korkmadan insin. Kendine hedef belirlesin ki kuş oraya rahat inebilsin. Eğer ki kuyruğu geldiğinde yine bozmuyorsa al, aynen devam. Ama kuyruğu geldikten sonra da veya bu halde de başka yerlere atıyorsa o durumda yapacak bir şey yok. Ya kuşu gönderirsiniz ya da alırsınız. İyi kuşunuzsa damızlık olarak kullanırsınız. Bu da onlardan birisi. Şu an son mermimizi kullandık. Kuşun orta kuyruğunu aldık. Uçuruyoruz. Bunu ilk uçurduğumda arkadaşlar şu arka tepelere gitti. Sonra 300 metre şuralara falan indi. Ama 3-4 gündür bunu kovalıyorum. Şu an gayet iyi. Hani hedefin tam ortasına olmasan da 3-5 metre sağına soluna indirmeyi başardım arkadaşlar. Birazdan onu da göreceğiz. Havamız yine burada da rüzgar var. Rüzgar bu sene benim yakamı bırakmadı maalesef. Ne yapalım? Bir arkadaşımız geçenki Messi videosunu yorum atmış.
Hani konuşmaktan kuşu izleyemiyoruz diye. Arkadaşlar bir eleştiride bulunmuş. Hani ne yapayım? Susayım. Öyle kuşumu seyredelim. Yoksa konuşayım, hem uçsun hem de bir şeyler mi anlatayım? Yorumun altına, bu videonun altına yorum yazarsanız memnun olurum. Hem de benim işime gelir, çenem yorulmaz. Bir şeyler de öğretmem, öyle izlersiniz. Evet. Bir sefer daha yapsın. Ondan sonra yanına bir yavru atalım. Arkadaşlar aslında ben bunu biraz daha geç salacaktım. Hava şu an tam tepede, şöyle gördüğünüz gibi. Ama misafirim gelecek, o yüzden biraz daha bugün erken saldım. Böyle serin havada salsaydık daha keyifli uçardı. Evet, bir seferini de yaptı. Atalım yanına bir yavrumuzu hazır hava rüzgarlıyken. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? Çavuşu kaldırdık. Çavuş uçuyor. En son bu inecek, tamam mı? Bakın size söylüyorum. En son inecek kuş bu. Ulan bu ne? Başka bir kuş mu uçuyor? Bu bizim Arap mı lan? Aa, kaçak geldi. Kaçak geldi. Bir dakika arkadaşlar. Hemen. Nerede lan yavru? Gel lan. Nerede? Aa, kaçak geldi vallahi ha. Şurada döndü. Hemen bir tane daha atalım. Bakayım. Şurada arkadaşlar bayağı yüksekte bir kuş. Kuş gösterdik, bakalım belki indiririz ha. Ulan var ya, huyumuzu da bozduk. Ne güzel kuş uçuruyordum ben ya. Aha döndü vallahi. Hemen bir tane daha. Gel bakayım. Lan bu ne oğlum ya? Kanatsız attık yanlışlıkla, tüh. Neyse dur. Gel lan. Nereye gitti ki kuş? Kuş da kaçırdık. Neyse önemli değil. Şu dişiyi de kaldıralım öncülerden. Lan kaçak sevdasına vallahi kuşların ahlakını bozduk ya. Bozu da attık, o değil. Onu da yeni alıştırdım buraya. Eş vurdum da buraya alıştı arkadaşlar. Nasıl kızmış. Dişisi de yerde ya. Neyse. Sadece Arap'la yavruyu uçuracaktım da. Şu kuş işi bozdu. Kaçak. Neyse belki döner gelir. Burada kuş gösterdim. Kuş güzel kuş. Yüksekte uçuyor çünkü. Evet, havada 4 tane var. Şimdi bir tane daha atacağım arkadaşlar. Şu hediye vereceğim bozlar var ya, onları uçuruyorum bak. Birisi bu dişisi kalkan. Şimdi erkeğini atacağım.
Gel bakalım. Ağam yürü. Yürü lan yürü. Ana seni. Evet, şimdi ne yaptık arkadaşlar? Havayı beşledik. Şimdi bunlar biraz uçacaklar. Tamam mı? Fazla yormadan. Çünkü bunların hiçbiri arkadaşlar şarj hafızam doldu da kapamak zorunda kaldım. Yeni ekleme yapıyorum. Bunların hiçbiri arkadaşlar buraya alışkın kuşlar değil. Boz bile değil. Boz bile bahçeye oynayan kuş. Ona eş vurdum namussuza. Burada ensede şimdi. O yüzden deliriyor. O yüzden buraya inecek. Şimdi amacım ne burada? Bu kuşları buraya indirebilmek. Şu an havada 5 tane kuşumuz var. Şimdi nasıl indiriyorum? Hep beraber izleyelim. Aa, boz zaten. Ha, boz ensede. Şimdi yanlarını arkadaşlar şu bizim pırıltılıkları atıyoruz. Gel bakayım sen de. Evet. Şimdi şekil A'da görüldüğü gibi varan 1, varan 2. Şöyle geniş açıya gidelim. Amaç dediğim gibi arkadaşlar ne kadar çok uçmaları değil. Bakın yavruyu görüyor musunuz? Damdan dama gezen yavru bile geldiği yerine indi. Evet. Paslı bozumuz kaldı. O da birazdan inecek. Ondan sonra Arap'ı merak ediyorum. Nereye inecek? Gelişme var mı yok mu? Hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Kuyruğu olsaydı da siz bununla metre izleseydiniz. Kuyruğun ortası yok arkadaş. Kuyruk olsa var ya, o bunun iki katı. Şimdi bunlara ben dün akşam yemledim. Sabah yemlemesi yapmadım arkadaşlar. Niye? Akşamdan akşama yemliyorum ki hedefe alışsınlar. Şimdi Arap biraz daha yorulsun, buraya insin diye yem atmıyorum. Birazdan yem atacağım oraya. Arap iyicene delirecek. Nereye inecek hep beraber izleyeceğiz. Şimdi başa sarıyorum arkadaşlar. Önce çavuşu yolladık. Yukarı uçtu. Güzel kanadını ısıttı. Bakın eke kuş. Eke kuş da alıştırıyoruz. Sıkı kuş alıştırıyoruz. Hani elinde öyle kuş olan arkadaşlar bu videoları izlesinler. Hani herkese hitap eden şey var. Yeni yavru sökümü, hedefe alıştırma, eke kuş alıştırma. Evet, bakalım nereye iniyor, inmedi. Eke kuş alıştırma, yavru alıştırma, yeni yere kuş alıştırma, hepsi bu videolarda mevcut. Gördüğünüz gibi bütün hepsini bir arada yapıyorum. Eke kuş alıştırıyorum. Yere inemeyen kuş indirmeye çalışıyorum. Ondan sonra yeni hedef eğitimi veriyorum. Yeni yavru kovalıyorum. Bir videoda bütün hepsi var. Şu anki izlediğiniz videoda bütün hepsi var arkadaşlar. Yavru kuş alıştırma var. Eke kuş alıştırma var. İnemeyen eke kuş alıştırması var.
Yeni hedefe hedef eğitimi var. Daha ne olsun ki, bir videoda her şey var işte yani. O yüzden siz de ne yapacaksınız? Like atacaksınız. Arabamızda bir maşallah alalım. Gayet güzel oynuyor. Az evvelki kuşa kafam takıldı. Namussuz yüzünden erken kaldırdım kuşları ama gitti. Nereye gittiyse bilmiyorum ama kuş gördü sonuçta. Şimdi yem atmayacağım. Niye arkadaşlar? İnsinler ondan sonra yemleyeyim. Hedefte yemleyeceksiniz. Bunu da sakın unutmayın. Kuşun hedefini nereye belirliyorsanız orada yemleyeceksiniz. Ki oraya oynasın. Boz ense de deliriyor ama inemiyor namussuz. Evet, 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 evet. Değerli din kardeşlerim. Az daha satıyorduk bunu biliyor musun? <laughs> Kaçmasa gitmişti yani şimdi. Kaçmasa satacaktım vallahi. Hiç gözün yaşına bakın. Şeyden kaçtı da, sepetten kaçtı da. Dedim lan dur şunu alıştırmaya çalışayım. Biliyorsunuz zoru severim. O yüzden hani dedim burada uçurayım hem de öncülük olsun. Kuşlara öncü olsun. Bir arkadaşımız şey demiş yorumlarda. Abi demiş diğer arsadaki kuşları hani niye buraya getirmiyorsun diye. Daha iyi olur diye. Evet gerçekten de. Hani onu da düşündüm. Dedim ki hiç oraya gitmeyeyim. Oradaki kuşları buraya getireyim. Uçurduklarım o Messi, Ronaldo, Lady Diana'mız var biliyorsunuz. Ondan sonra Messi'nin kardeşi var. 4 tane orada. Teke aldığım kuşlar var. Ama şimdi onları buraya tekrardan alıştır et. Ben buraya hiç eke kuşu koymayacağım arkadaşlar. Direkt 0 kilometre yavrularla devam edeceğiz. Hepsi de benim olacak. Bir tek Sinan'ın getirdiği yavru var. Onun haricinde bahçede ne kadar kuşum varsa yavrular, onları burada kovalayacağım. Niyetim başka kuş sokmamak yani araya. Birebir öz yavrularımı uçuracağım. Çünkü bayağıdır bayağıdır kendi kuşlarımı uçurmuyorum. Hep sattığımdan dolayı ya da ölüyor. Birkaç tane kalıyor zaten. Onları da satıyorum. Bu sefer ne oluyor? Ben kuşsuz kalıyorum. Yani kuş çok ama kendi kuşlarımı uçurmuyorum yani. Çünkü hep satıyorum. Aa şimdi bile şu çıkan yavruları var ya, vallahi satsam bir tane kalmayacak elimde yani. Şekerileri istiyorlar, bozkirlileri istiyorlar, bozları istiyorlar. Hani video koyuyorum, resim atıyorum Instagram'a falan. Gören mesaja sarılıyor. İstiyorlar ama bu ağzı satmayacağım. Bundan sonrakileri satacağım arkadaşlar. Şöyle de yapabiliriz. Bazı şeyler var. Yumurta yakın olan varsa, yumurta isteyen varsa yumurtalardan da mesela şu kuşların yumurtasından almak istiyorum diyen varsa yumurtalarını da satacağım. Artık şeyi durduracağım. Hani her birinden birer takım aldım ya, yine satışa devam arkadaşlar. O yüzden boşu boşuna üretmenin mantığı yok. Bir de adam bir mesaj atmış. Siz güvercin sevgisi yok sizde, tamamen ticari diye. Ya tabii ki ticari de var, sevgi de var arkadaş. Şimdi bu yorum Allah'ını severseniz benim kuş sevmediğimi söyleyen çarpılır ha. Samimi söylüyorum yani, benim güvercin sevmediğimi söyleyen adam çarpılır yani.
Ya birincisi, ikincisi tabii ki satacağız arkadaş. Bunları müzeye kaldıracak halimiz yok. Bunlar yürüyor yani. Aferin oğlum. Bunlar sonuçta çoğalıyor. Ne yapacağım ben? Bunlar masraflı. Yemleri belli, yerleri belli, ne verdiğim belli, vitamini, minerali, bakımı. Ben şey miyim burada? Sen gitsene dağdaki koyunlardan çobana de ki, çoban bey siz koyun sevmiyorsunuz. Tamamen ticari gözle bakıyorsunuz. Desen adam sana iki tane koyar yani. Ulan sevmez adam niye çoban olsun? Ya da sevmediğin bir şeye bakar mısın? Bakmazsın tabii ki. Bunlar da kuş. Sonuçta üretiyoruz biz bunları. Müzeye kaldıracak halim yok. Ha alabiliyorsan da git. Uygun fiyata alabiliyorsan bunlardan alabilirsin. Bende yok. Maalesef. Çok üzgünüm. <clears throat> Mutlu'ya yazmış daha doğrusu. Bana değil. Benim mesajlarıma değil de Mutlu'nun videosuna bozu şey yaptı ya. Bozu bana getirdi ya. Tabii kuşun nereden geldiğini, kimden geldiğini bilmediği için 40 yılda bir izliyor arkadaş herhalde bizi. Mutlu oraya yazmış işte Gökhan abinin bozunu veriyorum diye. O da satmışsındır diyor. Kendi kuşumu bana satacak. Sen parayı seversin. Gerçi Gökhan da Bülent de seviyor. Siz işin ticaretindesiniz. Hayvan sevgisinde değil de diye yazmış. Ben tabii cevabını yapıştırdım. Sonra engelledim. Ama öyle değil tabii ki arkadaşlar. Hani eleştiri yaparken birazcık ağzınızın ayarı olsun. Ağzınızın ayarını ben ayarlamayayım. Hiç gerek yok böyle polemiklere. İzle geç. Bizi seviyorsan izlersin. Sevmiyorsan defol git arkadaş. Seni tutan yok. Para kazanıyormuşuz da bilmem ne kadar zoruna gidiyor lan bu milleti. Allah Allah. Sen de oynat böyle kuş. Ben senden alayım. Sıkıntı yok. Fark etmez. Varsa iyisi. Buyur order meydana ha bak. Ben kalkışından inişine çekiyorum. Var mı? Lale. Anca konuşuyorsunuz. Boş boş konuşuyorsunuz. Kuşu söylüyoruz işte bak. Hatasıyla sevabıyla neydir ne değildir. Ben ne yapayım ben başka? Senin kümesinde var mı acaba şunun boku? Çok merak ediyorum yani. O yorum yapan arkadaş. Gerçekten de boku var mı acaba senin kümesinde şöyle bir kuş? Ulan şu gördüğün kuşu bile ben satacaktım lan. Üçüne beşine bakmadan yani. Armut. Sende olsa şu kuş var ya dünyaya ilan edersin. Benim de böyle kuş var 5-6 takla gidiyor 15-20 metre oynuyor. Öve öve bitiremezsiniz. Ondan sonra elinize alırsınız bir tane kamera. Bir tane sefere geldim mi çekersiniz. Eskaza bir seferini. Ondan sonra bütün Türkiye'ye meydan okursunuz. Bilmiyor sanki.
Eline kamerayı alan zaten ya YouTuber oluyor ya da kuşçu oluyor. Hayvan bir tane sefer yapıyor. Ondan sonra oldun kuşçu. Oldun en iyi kuşçu. Türkiye'nin bir numaralı kuşçusu. Gerisi nerede oğlum bunun kalkışı, inişi, atışı? Aha işte gösteriyorum ben sana. Çok delikanlısınız ya. Arkadaşlar herkesi tenzih ediyorum. Bunlar kendilerini biliyor zaten. Çok iyi kuşçular. Kuş beğenmezler. Kusur bulurlar. Bir de bizi beğenmezler. Armut. İşte sen uçur, oynat şöyle bir tane kuş da. Biz de tebrik edelim. Bak Ramazan kardeşimiz attı bize videosunu. Dedi ki abi bir kuşum var. Hani güzel oynadığını düşünüyorum. Yayınlar mısın? Gönder kardeşim. İkilemedik, yolladık. Yayınladık. Daha bunun da neyi var yani? Adam biz ne dediysek arkasındayım ben arkadaşlar. Varsa iyisi, iyi kuşu buyurun. Aferin oğlum. Şunu ben biraz yem atayım. Arkadaşlar. Füze gibi maşallah maşallah. Ama bu deniyorlar hedefte durmuyor. Tam kapının önüne birikmişler. Şuradan bir hemen yem lan. Cücükler ne yapıyorsunuz lan? Hayat size güzel. Yakında sizi de göreceğim. İyi iyi. Yakında sizi de böyle izleyeceğiz gençler. Şimdi yatıyorsunuz. Yarın bir gün yardırış var. Hepinize mıntıka yaptıracağım. Ya video çekerken de vallahi hem kuş uçur, hem anlat, hem izlet, hem kuş terbiye et. Ah, şimdi de emme de göreyim. Ulan burada da yol yok arkadaş. Geçen ayağımın bileğini burktum vallahi. Evet. Evet. Bakalım nasıl bir eğitim göstermişiz kuşumuza. Aralara inme, inme. Zannetmiyorum ama o yürüyecek oradan. İşte o hareketi yapma ya. Hah, inmedi. Namussuz az da iniyordu. Şimdiki turunda inecek. Şimdi bu nasıl rahat inerim şeylerini arıyor. Yolunu arıyor yani. Buraya nasıl inerim? Vallahi 4 gündür uçuruyorum arkadaşlar. İlk uçurduğumda bir sağa sola gitti. Şuralara falan indi. 4 gündür hiçbir yere inmiyor. Şu gördüğünüz alan hariç. Bakalım bugün ne yapacak?
Şu bozumuzu da çıkaralım da hayvanlar yemlensin. Korkuyorum bunlar da kaybolursa diye. Marka da takmıyorum arkadaşlar. Çünkü buluyorlar, vermiyorlar kuşu benim diye. Geç. Geç oğlum. Gel. Hadi geç sen de. Ulan oğlum ilk defa dışarı çıkardım bu bozkirli, inşallah uçmaz. Lan indiniz mi? Aferin lan size kekolar. Vallahi çok bozkirli kalkınca çok korktum. Bozu bir bıraktıydım öğlen de. Bozkirli ilk defa açıyorum. Evet. Aferin sana koçum benim. Anında demek ki güzel bir eğitim vermişiz arkadaşlar. Tam da kümesimizin yanına indi. Otların arasına indi ama olsun, o kendi yürür yürür. Lan sen oradan nasıl çıkaracağız şimdi? Hep de sinek var, ısırdılar beni. Yoruldun mu lan sen? Geç geç hadi geç. Aferin, iyi oynadın. Aferin sana. Gel gel seni. Gel lan gel. Sen buradan yürüyerek çıkana kadar anamız dinimiz ağlar. Yürü git yemeğini ye hadi, aferin, hak ettin. Evet arkadaşlar. Kuşumuz gördüğünüz gibi hedef eğitimlerini verdik. Yavrumuzu buraya indirdik. Yeni yavruları da çıkardık. Yarın bir gün nasipse boza bozkirlimizi de veriyoruz havaya. Startı verelim artık değil mi? Sivrisinekler de her yerimi yedi ama ne yapalım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Unuttum bir konu varsa yorumlara yazın. Bundan sonraki videoda da onu işleyelim. Merak ettiğiniz veya ne yapmanızla ilgili bilgiler paylaşırım sizle. Hem boş vakit geçirmemiş oluruz hem de bir şeyler öğreniriz. Allah'a emanetsiniz. Like atıp atmadan çıkan hakkımı helal etmiyorum. Like atmadan çıkan hakkımı helal etmiyorum. Hoşça kalın.